Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Nasılsınız arkadaşlar? Bugünkü videomuzda ben Enes'e bir tane iPhone 6 aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Enes benden telefon istiyordu. Amca PUBG oynamak için diyordu. Ben bilgisayardan sen bilgisayardan ben telefondan oynarım diyordu. Bana bir tane telefon al diyordu. Arkadaşlar ben de ona, arkadaşlar bir de şöyle uzun zamandır video atamıyorduk. Çünkü bunun nedeni Enes yatılıda kalıyor. Sadece hafta sonları geldiği için bazen işimiz oluyor. İşte bir yere gidiyoruz, ne bileyim. Bazen müsait olamıyoruz. O yüzden video çekemiyoruz. Hafta sonları geldiği zaman elimizden geldiği kadar video çekmeye çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben ona şöyle bir şey yapacağım. Gördüğünüz gibi iPhone 6. Şöyle. Ben ona arkadaşlar bu telefonu Samsung Galaxy S7 Edge'nin içine koyacağım. Şöyle. Yani şimdi burada da iPhone'un kendi kutusu var. Buna da salatalık koydum arkadaşlar. Çünkü Enes'e seçim yaptıracağım. Şu anda içeride oyun oynuyor. Haberi yok, bilgisayarda PUBG oynuyor. Ona Enes diyeceğim. Telefonu bulursan telefon senin. Ama bulamazsan bir adet salatalık sahibi oluyor. Yani bakacağız, birazdan göreceğiz. Arkadaşlar bunda da ben onu kandırmak için mahsus diyeceğim. Belki bunun içine koymuş olabilirim. Nereden biliyorsun? Onun da sivilcelerini çıkaracağım arkadaşlar. <laughs> Öyle söyleyeyim yani. Sivilce çıkarma makinesi bu. Şimdi Enes'in yanına ben gidiyorum. Onu çağıracağım. O haberi yok tabii. Oyun oynuyor. Şunları bence içine koysak daha iyi olacak ya. Şöyle görünmesin. Ha şöyle. Sanki içinde telefon varmış gibi olsun. <laughs> Ha şöyle. Şöyle arkadaşlar. İçinde telefon varmış gibi. Şöyle açacak. Ana salatalık. Evet şöyle. Bunu da bu böyle oluyor mu? Olmuyor. O zaman şey yapalım. Bu çıkıyor mu ya? Bu çıkmıyor. Neyse. Bu da böyle olsun. Şöyle. Şimdi Enes çağırmaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Enes! Enes! Ne yapıyorsun paşa? Şşt, lan <laughs> adam çikolata yemiş ya.
Ha sana.
<laughs> Ne yapıyorsun? PUBG mi oynuyorsun?
Hey, Royal Pass çekeceğim amca.
Valla. Sana bir sürprizim var.
Evet. Ne oldu?
Ha?
Ha ne oldu?
Ne? Sen benden ne istiyordun?
Telefon istedim, iPhone.
Ha, aldım.
O iPhone'u bak. Ne? Ve tam nerede?
Ha, aldım. Aa odada. Ama bilirsen telefon senin, bilemezsen bir adet işte bilmem ne sahibi olacağım. Tamam mı?
Bilmem ne. Tamam hadi ben hadi gidelim.
Bilmiyorum, gel. Telefon telefon.
Amca iPhone kaldı. Bu amca lan dört tane lan dört tane telefon.
Ya. <laughs> Oğlum 4 tane ama bunların içinden bir tanesinde.
<laughs> Ha?
Ben bilirsen senin olacak. Ben bilmiyorum. Gel.
Tamam ben Redmi istiyorum.
Tamam.
Redmi'ni alayım o zaman.
Tamam. Ama iPhone 6 var bir tanesinde.
He yani bunda Redmi, bunda iPhone, bunda S7, bunda S7 bunda da şey.
Ben sana
Ne lan bu?
ya Ben iPhone 6 aldım bir tane. Bunların bir tanesinin içinde.
He.
Bilirsen senin, bilemezsen karışma.
Abi ben enayi miyim?
Şimdi otur yanıma, otur, ayakta durma, gel.
Ay dur dur. <laughs> Aa, iPhone 6 iPhone kutusunun içindedir.
Şimdi hangisinde sence? Ha, seç. iPhone'un içinde.
He.
Emin misin? Belki onda değildir.
Değil mi?
Nereden biliyorsun?
Bunda mı?
Ha?
Bunda mı? Hangisinde?
Bilmiyorum. Ben bilmiyorum.
Aa, sen beni kandırıyorsun bu. Bunu seçiyorum.
Oğlum sen emin misin? Son kararın mı?
Evet ya hadi. Sen beni kandırmaya çalışıyorsun.
He?
Beni kandıramıyor.
Emin misin? Al kendin aç o zaman.
Evet ver. Ben aç.
Ben açmayayım. Kendin aç.
Aa, amca bu ne? Küfür etseydin daha iyiydi. Bu ne bu? Amca bunu yıkasana. <laughs>
Bir adet salatalık. Arkadaşlar Enes bir adet salatalık sahibi oldu. Ben sana telefon alır mıyım oğlum ya? Kandırdım seni. Sana hıyar aldım. <laughs> Hıyarla beni ararsın. Alo amca.
Ver bakayım.
Bunlar oyunu.
Bir şey arama bana.
Ha. <laughs>
Alo. Ses gelmiyor amca.
Ha, bundan bir adet salatalık sahibi oldunuz.
İyi mi?
Ver onu. Şimdi seçme hakkım var. Ben yok demiyorum çünkü sana üzüldüm. Yeğenim olduğun için acıdım sana.
iPhone'u bulacağım bu sefer.
Ya bilmiyorum. Ha, bir tane daha seç bakalım.
Tamam dur bakayım. Bunda kesin hıyar var. Ben buna yer miyim?
Ya bilmiyorum.
Kes. Redmi'nin içinde Redmi mi var acaba? Bu. Yok lan bu değil. Bundadır bunda. Aa bu.
Bilmiyorum. Belki kandım, belki ona koydum sana.
Aa bu nereden?
Bunu mu seçiyorsun?
Aa hadi.
Tamam. Emin misin? Son kararım.
Evet.
Böyle açalım.
O ne lan?
<laughs> Arkadaşlar Enes sivilce çıkarma makinasının sahibi oldu.
Bu ne?
Bu ne yapıyor biliyor musun?
Ya benim sivilcem yok ki ben ne yapacağım?
Bak bak. Bu böyle çalışıyor. Az gel gel.
Ya yok ya.
Bir şey yapmıyor bak gel.
Hayır.
Gel. Bak.
İstemiyorum istemiyorum.
Lan gel gel. Bir şey olmuyor gel. Bak böyle.
<laughs>
<laughs>
Adam öldürüyorlar.
Sen gözünü çıkaracağım.
Adam öldürüyorlar yerde.
<laughs>
iPhone nerede iPhone?
iPhone yok oğlum, kandırdım seni. Bak bu var ya, bir şey yapmıyor bak. Hani büyüyünce 18 yaşına gelince, ergenlik çağına gelince bol sivilcelerin çıkar.
Ha. Bana gerek yok benim.
İyi. Adama bak ya, 250 milyonluk makinayı beğenmiyor ha.
250 milyon mu?
Tabii ne zannettim bu 250 milyon.
Bana alacağın iPhone alsaydın ya. Gerçi iPhone da aldın değil mi?
Evet, son ikiye kaldık. Bildim bildim. Bilemedim, telefon benim oluyor yani.
Sence bileyim mi? Bileceğim mi?
Ben bilmiyorum. Bilebileceğim artık bilmiyorum. Ya bunda ya bunda.
Ha iki tane. Bundan bundan. Bilirsen benim oluyor, bilmezsen.
Bilmezsen şeye gidiyor. Hazineye kalıyor. <laughs> Hadi bakalım.
Aslında ağırlıklarından çözebilirim de ikisi daha iyi. Ama sen bunun içine ne koydun acaba?
Bilmiyorum, belki onda iki tane telefon var.
Ne? Tamam bu daha ağır.
Belki bilmiyorum.
Bunda iki telefon mu var?
Bilmiyorum, belki onda iki telefon var.
E, bu hafif ama iki telefon sığmaz.
Ben bilmiyorum artık.
Açayım mı?
Ben istediğini aç. Aç. Aç bakalım onda mıymış.
Açayım mı?
Aç.
Emin misin?
Eminim.
Son kararın mı?
Bilmiyorum, belki ondan da. Yani.
Ha son kararım mı? Açayım mı?
Ben kendin bilirsin, ben bir şey demiyorum.
Bunu açacağım. Sen beni kandırmaya çalışıyorsun. Açsam mı ki ya? Hiç bilmiyorum. Ha, iPhone istiyordum da. Bakayım.
Abi acaba iki tane telefon. Bunda iPhone var galiba. Çok ağır çünkü. Ama bu da daha ağır. Bunda iki telefon var bence.
Allah Allah. Ben bilmiyorum, ben sana şans verdim.
Bunda iki telefon var, bunda bir telefon var. Hangisini açayım?
Emin misin?
<laughs>
Bence bunu aç yani, iki telefon varsa.
Yo, bunda iki var, bunda bir var.
Evet, bence bunda iki, bunda bir. Bana göre. Ya da hiç yok.
Ne, sen beni mi kandırıyorsun?
Bilmiyorum.
Açayım mı? 32.
Tamam aç.
32 GB. Ha yok, bunu açıyorum ya.
Tamam.
Seninle mi uğraşacağım ya?
Tamam aç bakalım ne çıkıyor.
Açılmıyor ki, aç.
Ya nasıl açamıyorum ya?
Açtım açtım.
Aç bakayım, aç aç. Ne çıkacak? Aa gitti telefon.
Niye?
Telefon gitti.
Hadi bakayım.
Bildi. Bildi.
<laughs> Amca niye söyledin ki amca? <laughs> Acaba amcam beni mi kandırıyor? Açayım mı ya?
Aç. Bakalım onda mı?
Salatalık çıkmaz inşallah. Seyirciler ne çıkıyor? Salatalık mı? Salatalıksa kapatıyorum seyirciler. Bu salatalık mı? iPhone! Oha bu ne lan? iPhone 6'ymış.
Evet arkadaşlar, Enes doğru olanı buldu. Nasıl? Beğendin mi? Güzel mi? Ya bunu açsaydın ne çıkıyordu acaba?
Açsana, ben açamadım onu. Açamadım ha. Normalde açacaktım da açamadım. O yüzden bunu.
Yapma ya. Bakalım bunda ne varmış. Aa, bunda da telefon var.
Vah!
<laughs>
<laughs>
Enes'im sana hayaller feda olsun.
Oha, telefon fıstık gibi. Amcam benim.
Güzel mi? Evet arkadaşlar.
Yeni telefon.
Gel bakayım yanıma. Arkadaşlar Enes'e telefon aldım. İstiyordu. PUBG oynayacağız.
Benim oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar uzun zamandır video çekemiyoruz. Bunun nedeni dediğim gibi Enes yatılıda kalıyor. Yani kursta. Biz